Türkiye Cumhuriyeti kadının güçlenmesi ve özgürleşmesi açısından eşsiz bir tarihsel deneyime sahiptir. Meşrutiyetlerle başlayan, Cumhuriyet devrimi ile büyük kazanımlar elde eden ve hakları için bugüne kadar savaşa savaşa gelen Türkiye Kadın Hareketi'ne hiçbir hak emperyalist Batı tarafından bahşedilmemiştir. Türk kadını her aşamasında emek vererek haklarını kazanmıştır. Şimdi ise İstanbul Sözleşmesi ile öyle bir algı oluşturulmuştur ki sanki sözleşmeden önce Türkiye'de kadın sorununun çözümüne dair en ufak bir adım atılmıyordu. Avrupa Konseyi geldi ve bizi kurtardı. Halbuki İstanbul Sözleşmesi'nde yenilik olarak sunulan hukuki düzenlemelerin büyük çoğunluğu Türk Medeni Kanunu'nda, Türk Ceza Kanunu'nda, Anayasamızda ve ilgili yasalarımızda mevcuttur. 6284 sayılı kanun da Türkiye Kadın Hareketi'nin kazanımlarından biridir. Tepeden tırnağa millidir ve bizimdir. Kanunun yalnızca İstanbul Sözleşmesi'ne dayanarak çıkarıldığını söylemek halkı kandırmak oluyor. Kanunun gerekçesine bakıldığında bile anlaşılacaktır ki 6284 sayılı kanun 4320 sayılı ailenin korunmasına dair kanunun güncellenmesi ihtiyacından doğmuştur. Aynı zamanda anayasanın 10. ve 41. maddeleri bu kanunun yasal dayanağıdır.